Evet, merhabalar gençler. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Doğa ve İnsan ünitesinin ikinci videosuyla beraberiz. Şimdi gençler, doğayı oluşturan dört tane temel ortamdan bahsedilir hep coğrafyada. Doğru mu? Konular içerisinde bunu görürüz. Hatta bunların birbirleriyle ilişkilerinden falan bahseden sorular da karşımıza geliyor. Bunlardan birincisi, bu dört ortam dediğimiz olaydan birincisi atmosfer. Atmosfer dediğimiz olay nedir gençler? Şimdi bildiğimiz hava küre. Doğru mu? Güzel. Litosfer dediğin olay ne? Bildiğin taş küre, yer küre ya da değil mi? Taş küre. Hidrosfer neydi? Su. Bildiğin su küre ve biyosfer ise canlı küre. Şimdi bu dört tane ortam doğada sürekli etkileşim halindedir. Doğru mu? Mesela en basitinden şöyle örnek verecek falan olursak. Şimdi baktığımızda şimdi hidrosfer mesela su. Hava ne yapıyor? Su ne yapıyor böyle? Hop buharlaşıyor. Doğru mu? Buharlaştığı zaman neredeyim artık? Atmosferdeyim. Artık olay hava kürede. Hava kürede ne oluyor? O bulutlar meydana geliyor ve yağışlara sebep ne yapıyor? Oluyor. Şimdi olay litosferde. Sonra bu düşen yağışlar litosferin içerisinde ama yüzey suları akarsular gibi ama yeraltı sularıyla tekrar geldiği yere ne yapıyor? Dönüyor. Bu sulardan yeryüzünde bakın canlılar yani bitkiler, insanlar, hayvanlar, mikroorganizmalar ne yapıyor? Yararlanıyor. Gördüğünüz gibi doğadaki bu dört temel ortam sürekli birbirleriyle ne halinde? İlişki halinde. Şimdi mesela burada neyden bahsedebiliriz? Diyor ki doğal ortam unsurlarının hangi temel ortamla ilişkili olduğunu tablodaki ilgili alana diyor işaretleyiniz diyor. Mesela kayaç. Kayaçlar, taşlar, toprak bunlar neyin içerisine girer gençler? Litosferin içerisine girer. Bitkiler nedir? Canlı. Canlıysa neyin içerisine girer? Biyosferin. Yeraltı suları bak ne diyor? Sulardan bahsediyor. O zaman su neydi? Hidrosfer. İnsanlar canlı neyin içerisine girer? Biyosfer. Okyanuslar su, hidrosfer. Akarsular su, hidrosfer. Mikroorganizmalar nedir? Canlı. O zaman hop biyosferdesin. Hayvanlar canlı, biyosferdesin. Topraksa mesela ne diyorsun toprak için? Litosfer değil mi? Buradan karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. İşte yani etkileşim ve kendi alanlarına giren olaylar bunlar. Bunların çerçevesinde sorular karşımıza ne yapar? Gelir. Şimdi buranın belki de en önemli ve soruların en fazla geldiği yerlerden bir tanesi coğrafyanın bölümleri.
Şimdi coğrafyanın bölümleri dediğimiz zaman coğrafya gördüğünüz gibi fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya diye ikiye ne yapıyor gençler? Ayrılıyor. Şimdi fiziki coğrafyanın alt dalları var tabii ki. Jeomorfoloji, şimdi yakinen göreceğiz biraz sonraki slaytlarımızda. Hidrografya, klimatoloji, biyocoğrafya ve kartografya olmak üzere 5 tane ana dalda bunu ne yapıyoruz biz gençler? İşliyoruz. Tabii bunların neyi incelediği, hangi alanların içerisine girdiği, görevleri nelerdir? Şimdi bunların hepsine bakacağız tek tek. Sorular geliyor çünkü biliyorsunuz. Şimdi jeomorfoloji dediğim zaman zaten jeo ne demek? Yer demek. Gençler bu adam bir kere ne yapıyor? Yer şekillerini ne yapıyor? İnceliyor. Topraklar, kayaçlar, yer kabuğu değil mi? Volkanizma, dağ oluşumu, dağlar, ovalar, platolar gibi yer şekilleri bilimi dediğimiz olay bütün alt dallarıyla bu grubun içerisinde ne yapıyor? Giriyor. Örneğin jeoloji direkt yer bilimi. Pedoloji toprak bilimi. Tamam, bak burada bu önemli. Pedoloji sorularda çok geliyor. Ondan sonra petrografi taş bilimi, jeofizik ise yer fiziği bilimi olarak karşımıza çıkıyor. Kimya ve fizikten de yararlanıyor ama yukarıdaki saydıklarım çok daha detay ve önemli. Klimatoloji nedir gençler? İklim bilgisi. Yani iklim bilimi. İklimi ne yapıyor bu adam? İnceliyor. İklimin bütün elemanları. Sıcaklıktır, basınçtır, rüzgarlar, nem. Hop burada Akdeniz iklimi varmış, burada muson iklimi varmış, basınç değişmiş, rüzgar değişmiş, sıcaklık değişmiş. Bu gibi her şey klimatolojinin içerisine girer. En çok yararlandığı olayın başında bilim dalının, yardımcı bilim dalının başında bir kere meteoroloji geliyor. Sonra da fizik. Ama meteoroloji daha detay önemlidir. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada hidrografya neydi zaten? Hidrografiden biraz önce görmüştük. Hidrografya su. Sular coğrafyası. Denizler, göller, akarsular, su döngüsü, akıntılar meydana gelmiş, dalgalar oluşmuş, okyanuslar. Bütün bunlarla ilgili bilgileri biz kimden alıyoruz? Sular coğrafyasından alıyoruz. Ocean, oceanografya, okyanus ve deniz bilimi olarak karşımıza çıkar. Limnoloji önemli göl bilimidir. Potamoloji akarsu bilimidir. Hidrojeoloji. Jeo demek zaten ne demek? Yer, hidro su. Yani yeraltı sularını inceleyen yardımcı bilim dalımızın adı da neymiş? Demek ki hidrojeoloji. Biyocoğrafyaya baktığımız zaman gençler, biyo neydi? Biyoloji, coğrafya. Ne? Canlılar coğrafyası değil mi? Güzel. Bitkiler, hayvanlar değil mi? Bütün canlı gruplarının hepsi bunun içerisine girer. Biyoloji zaten canlılar bilimi. Burada sorun yaşamayız. Botanik, bitki bilimi. Zooloji ise nedir? Hayvan bilimi. Ayrıca tıp yardımlaştığı yardımcı bilim dalları arasına girer. Harita demek ne demekti? Kartografya değil mi? Bak, kartografya harita bilimidir.
Yeryüzünün tamamının bir bölümünün haritalandırmaları, harita çalışmaları, bunların teknikleri, değil mi? Haritadan nasıl yararlanırız? Yani haritalarla ilgili her şey hakkında bize bilgiyi kim veriyormuş demek ki? Kartografya. Tabii ki bunların çizimlerinden dolayı istatistik, fotogrametri, geometri, matematik yararlandığı yardımcı bilim dalları. Fiziki coğrafya bunlar gençler. Gelelim beşeri coğrafya. Beşeri demek ne demekti? İnsan ve insana bağlı olan her şey beşeri coğrafyanın içerisine ne yapıyordu? Giriyordu. Şimdi burada beşeri coğrafya deyince insana bağlı ya bak, yerleşmesi, nüfusu, ekonomisi, siyasisi, tarihi bütün bu grupların içerisine giriyor. Bunları daha da çeşitlendirebilir miyiz? Tabii ki çeşitlendirebiliriz. Mesela nedir mesela? İşte kültür coğrafyası. Ondan sonra mesela ne diyebiliriz? Turizm coğrafyası. Mesela ne diyebiliriz? Ulaşım coğrafyası, değil mi? Mesela ondan sonra tarım coğrafyası gibi bunları çeşitlendirmek oldukça nasıl gençler? Mümkün. Ama ne diyoruz? İnsana bağlı olan her şey. Şimdi bunların içerisinde baktığımız zaman yerleşme, nüfus, bunlar beraberinde gelir. Yerleşme ne demek? Şimdi yerleşme tipleri, konut tipleri, bunları etkileyen faktörler, değil mi? Mesken tipleri. Bir önceki videomuzda doğa ve insanda ne dedik? Kurak ve yarı kurak alandaysan mesela ne vardı? Kerpiç evler. Ormanlık bir alandaysan kırsal alanlarda ahşap evler, değil mi? Ön plana çıkıyordu. Bunun gibi. Dolayısıyla yerleşmenin tarihi, eskiden yerleşmeler acaba nasılmış? Bu yüzden tarih ve arkeolojiden de rahatlıkla ne yapar gençler? Yararlanır. Nüfus coğrafyası, nüfusun bütün özellikleri, dağılışı, değişimi, hareketleri, ondan sonra bu ortamdaki olaylarla etkileşimleriyle ilgili bütün bilgileri de biz nüfus coğrafyasından veririz. Burada bir şey çıkıyor karşımıza, demografi. Bak çok önemli. Demografi nüfus bilimi demek. Nüfusu inceleyen bilim dalı demografi, tamam mı? Hatta demografik yatırımlar var, değil mi? Sorularda çok geliyor karşınıza. Bunu ileride göreceğiz. Nüfusa yapılan tüm yatırımlara verilen isimdir. Mesela burada sayılardan, verilerden yararlandığımız için istatistik de nüfus coğrafyasının en çok yararlandığı alanlar içerisindedir. Sonra ekonomik coğrafya. Ekonomik coğrafya bunların hepsi bir ekonomik faaliyet, değil mi? İnsanların geçimini sağlaması için. Mesela tarım olur mu? Olur. Hayvancılık olur, ormancılık, madencilik, turizm, ticaret, sanayi, ulaşım, değil mi? Bütün bu ekonomik faaliyetler bu grubun içerisine ne yapar? Girer. İktisat yararlandığı bilim dalı olarak bilinir. Siyasi coğrafya, şimdi devletlerin jeopolitik konumları, bu konumların dış siyasetteki etkileri, değil mi? Türkiye'de mesela, değil mi? Orta Doğu ülkelerine komşu olması, boğazlara sahip olmasıyla büyük bir jeopolitik konuma nasıldır? Sahiptir. Uluslararası ilişkiler, dolayısıyla siyasi olduğu için tarih ve tabii ki verilerden yararlandığı için de iktisattan ne yapar? Yararlanır. Tarihi coğrafya ise geçmişin coğrafi özelliklerinin coğrafya biliminin yöntem ve ilkeleriyle ne yapıyor? İnceliyor. Yani geçmişi, Bütün geçmiş olayları falan inceler. Bu yüzden geçmiş olduğu için tarih devreye girer mi? Girer. Arkeoloji devreye girer mi gençler? Rahatlıkla ne yapar? Girer. Şimdi burada bir tane olaydan bahsedeceğim. Bakın ilk şeyime geleyim, slaytıma. Bakın ulaşım coğrafyası dedik ya. Bakın ulaşım deyince hepinizin aklına ne geliyor gençler? İşte demiryolu, deniz yolu, doğru mu? Ondan sonra hava yolu, karayolu gibi şeyler geliyor. Mesela gençler bak, ulaşım coğrafyasında karşımıza çıkacak özelliklerden bakın Ulaştırma Bakanlığı da buradan etkili. Mesela bak, sakın hata yapmayın, boru hatları. Mesela petrol ya da doğal gaz boru hattı, bir şeyi ne yapıyorsun? Ulaştırıyorsun. Bu yüzden boru hatları da ulaşım coğrafyasının içerisine girer. Daha sonra mesela gençler unutmayın, bak bu daha önce sınav sorusu olarak geldi. İnternet. İnternet de ulaşım coğrafyasının içerisine girer. Verileri, bilgileri, değil mi? Kablo yoluyla ne yapmış oluyorsun? Aktarmış oluyorsun. Aman bu ikisine dikkat. Bunlar ulaşım coğrafyasının alt dallarıdır. Şimdi gelelim buradaki ikinci bölümümüze. Burası coğrafya biliminin tarihi gelişmiş. Coğrafya bilimi tarihte nasıl gelişmiş? Burada şimdi bir sürü bilim adamlarıyla falan ne yapacağız? Haşır neşir olacağız, değil mi? Önce ilk çağda coğrafya. Şimdi ilk çağda coğrafyaya baktığım zaman çok dar bir alanda gelişiyor, değil mi? Mesela neresi? Mezopotamya, Mısır ve Doğu Akdeniz. Bu dönemde zaten coğrafyaya katkı sağlayan insanlara baktığımız zaman, değil mi? Burada yaşamış düşünürlerden bahsediyoruz, değil mi? Bunlar sadece coğrafya ile ilgili bilgi vermemiş. Bu adamlar matematikçi, tarihçi, tıpçı, felsefeci ama bunun yanında bu mesleklerini yaparken coğrafya içinde ne yapmışlar? Eserler vermişler. Mesela gezilen yerleri tasvir etmişler. Planlar yapmışlar, ölçümler yapmışlar, haritalar çizmişler. Örneğin kim? Thales. Bak bu adam ney bu? Matematikçi. Ama adam ne yapmış? Dünyanın şekli ve yapısı hakkında bilgiler vermiş. Herodot tarihin babası olarak bilinir ama adam insan ve çevre ilişkisine değinerek coğrafyaya bir katkıda bulunmuş. Aristoteles adam bir felsefeci fakat doğal kaynaklar ve devletin gelişimini arasındaki ilişkilere dokunarak, değil mi, coğrafyaya bir katkı ne yapmış? Sağlamış. İşte bu dönemin önemli adamlarından bir tanesi, bu adama dikkat. Eratosthenes. Şimdi bu adam ilk çağın en önemli coğrafyacısı. Bak bu adama tekrar yıldız koyuyorum. Tamam mı? Bu adam güneşin düşme açısını, meridyen yayları, dünyanın çevre uzunluğu, dünyanın bir haritasını yapmış da yapmış. Fakat bu adama damga vuran özellik şu. Geografi yani coğrafya ismini tarihte ilk kullanan kişi olarak ne yapılır bilinir. Bu yüzden sorularda adamı bir adım öne çıkaran olay budur. Coğrafyayı böyle coğrafya olarak kullanan ilk kişi terim olarak. Kimmiş? Eratosthenes. Fakat bu adamın şöyle bir özelliği var. Eserleri günümüze kadar çok fazla ne yapmamış? Ulaşmamış. Bu istilalardan ve savaşlardan fazlasıyla ne yapmış? Etkilenmiş. Fakat Amasyalı Strabon, bu da Roma döneminin en önemli coğrafyacısı olarak bilinir. Tamam mı? Bu adam da çok önemli. Bakın bu adam 17 ciltlik Geografi adlı bir eser veriyor ve bu eserde Eratosthenes'in bütün yaptığı çalışmalara yer veriyor. Yani bu Eratosthenes'in adamın günümüze kadar ulaşmasında Strabon'un demek ki büyük bir payı var mı? Var. Ve gelelim Batlamyus. Bu adam da çok önemli. Bu döneme damga vuran bu üç kişi bu zaten. İskenderiyeli Batlamyus deriz. Patolem diğer adıdır. Bu adamın Geografika Syntaxis adlı bir eseri var. Şimdi küremsi dünya yüzeyini haritalama yöntemleri yapmış bu adam. Şimdi 8000'e kadar yerin adını listelemiş ve bir harita yapmış. Bunlardan 400 kadarının koordinatları gerçeğe en yakın olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki hakikaten çok büyük bir eser ortaya ne yapmış gençler? Koymuş. Hem de o dönemlerde o günümüz şartlarından, imkanlarından daha uzak olduğu halde. Şimdi Orta Çağ'a geldiğim zaman Orta Çağ'da Batı dünyası duruyor. İslam dünyası, Türk İslam ülkeleri ön plana çıkıyor. Neden? Çünkü Hristiyan din adamları özellikle kilisenin baskısı altında. Bu adamlar özgürlüğü kısıtlayıcı, baskıcı tutumlarıyla hatta Haçlı seferlerinin bilimsel kurumlara ve kütüphanelere verdiği zararları zaten tarih dersinden görüyorsunuz. Bu yüzden diğer bilimlerde olduğu gibi coğrafya bilimi de ne yapıyor? Duraklıyor ve geriliyor. Bu dönemde Türk İslam ülkelerinde büyük bir aydınlanma çağı başlıyor. Bilimsel alanda ilerlemeler. Bu yüzden de bu dönemde Orta Çağ'da coğrafya bilimine katkı sağlayan insanlar genellikle kimmiş demek ki? Türk, İslam, Müslüman bilim adamları. Bunlar kimlerdir? Mesela El Harizmi. Bu adam dünyanın şekli hakkında kitap yazıyor ve dünyanın şekli hakkında kitap anlamına gelen Kitap Suret El Arz isimli bir eseri veriyor. İdrisi yıldız koyuyorum. Bu adam harita coğrafyasında da gelir karşınıza. Çünkü bu adam bir dünya haritası çiziyor. Kitabı Roger isimli bir kitabı var. Bu dönemde yazılmış en önemli eser. Hatta iklim tiplerini bile ne yapmış? Dünya haritasını çizmiş ve iklim tiplerini de anlatmış. Bu yüzden İdrisi'ye dikkat. El-Biruni, bu adam dünyanın boyutları, yarıçapı, çevresi, eksen eğikliği hakkında bilgi vermiş. Kanun el-Maksudi isimli bir eseri var. İbn Batuta, bu adam da seyahatnamesinde gezdiği, gördüğü yerleri ki İslam dünyasının büyük bir kısmını artı Hindistan'ı geziyor ve gezdiği yerler hakkında edindiği bilgileri bu seyahatnamesine ne yapıyor gençler? Yansıtıyor. Ve İbn Haldun'un da Mukaddime adlı bir eseri var. Sadece bunu bilmemiz yeterli. Dikkat dediğimiz yer kimmiş demek ki? İdrisi. Çünkü haritasıyla karşımıza daha sonra da çıkacak. Yeni çağda coğrafyaya baktığım zaman bu dönem Rönesans reform hareketleriyle Avrupa bilime tekrar kavuşuyor. Bilim tekrar gelişiyor. Bu gelişmeler coğrafya bilimini de artı yönde ne yapıyor gençler? Etkiliyor. Sonra Çin'e, Hindistan gibi uzak doğu ülkelerinin zenginliklerine ulaşmak istiyorlar. Hatırlayın, Coğrafi keşifler bu dönemde başlıyor değil mi? Yani pusulayı icat ediyorlar. Ondan sonra açık denizlere daha dayanıklı gemiler yapıyorlar. Ve deniz seyahatleri, uzun mesafeli seyahatler başlıyor. Burada Bartolomé Diaz ne yapıyor? Afrika'nın en uç noktası Ümit Burnu'na ulaşıyor. Sonra Vasco da Gama Hint deniz yolunu keşfediyor Hindistan'a. Nereden geçiyor? Ümit Burnu'ndan geçiyor ve Hint deniz yolu ile ilgili olay Vasco da Gama'daymış. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfediyor ama biliyorsunuz ki orayı kim zannediyor? Hindistan zannediyor. Dolayısıyla onun çalışmalarını devam ettiren Amerika Vespucci yine Amerika'nın keşfiyle karşımıza çıkıyor ama diyor ki burası Hindistan değil, burası yeni bir kıta. Magellan dünyanın etrafını dolaşmış. Fakat seyahat esnasında öldüğü için yabancısı Sebastian Del Cano, tamam mı? Bu adam ne yapıyor? Otomatikman geziyi ne yapıyor? Tamamlıyor. Ortelius, şimdi bu adam 70'ten fazla harita çizmiş. Bu yüzden harita konusunda bu adam da gelebilir karşımıza. Yıldız koyalım, tamam mı? 4 tane atlası varmış. Piri Reis zaten bizim Osmanlı döneminin en önemli, değil mi, haritacılarından bir tanesi. Ünlü bir denizci. Dünyanın haritasını çizmiş ve eserin adı da Kitab-ı Bahriye. Bahriye ve Piri Reis ünlü bir denizci. Buradan çağrışım yapabilirsiniz. Katip Çelebi'nin kitabı dünyanın aynası anlamına gelen Cihannüma. Önemli bir coğrafya eseri ve Evliya Çelebi de adam Orta Doğu'yu, Avrupa'yı, Kuzey Afrika'yı birçok yeri gezmiş ve ünlü seyahatnamesinde gezdiği yerlerin detaylarını vermiş. Tabi Osmanlı zamanında Seydi Ali Reis, Oruç Reis, değil mi? Diğer önemli katkı sağlayan insanlardır. Şimdi coğrafyayı coğrafya yapan, günümüzdeki coğrafyayla örtüşen zaman yakın çağ coğrafyası gençler. Şimdi coğrafyadaki bütün görüşler daha çok olguların tasvirleriyle yetinen bir görünümde olmuş. Ne demek bu? Yani günümüzdeki şartlar, coğrafya nasıl oluşmuş, coğrafyanın metotları nelerdir, beşeri coğrafya, fiziki coğrafya, bölgesel coğrafya gibi terimler ortaya ne yapmış, atmış. Günümüzdeki coğrafya biliminin bütün konuları, bölümleri burada ön plana çıkıyor ve genellikle de Alman bilim adamları burada ön plana çıkan kişiler. Alexander von Humboldt, bu adamın eseri Kozmos. Asıl vurucu cümlesi şu: bu adam fiziki coğrafyanın öncüsü. Carl Ritter, coğrafya ilminde tarihi esaslar, iki tane eseri var, tamam mı? Ondan sonra Mukayeseli Genel Coğrafya adlı eseri veriyor ama bu adamı ünlü yapan asıl olay, bomba olay sorularda gelir. Nedir? Bu da beşeri coğrafyanın öncüsü. Ratzel, antropocoğrafyasıyla siyasi coğrafyanın öncüsü ama siyasi coğrafyada aynı zamanda neye giriyor? Beşeri coğrafyanın içerisine de girdiği için beşeri coğrafyacıdır diye de gelirse Ratzel şaşırmıyoruz. Vidal de la Blache ise bu adam da bölgesel coğrafyanın öncüsü olarak karşımıza ne yapıyor gençler? Çıkıyor. Yakın çağ coğrafyası günümüzdeki coğrafyanın temellerinin atıldığı, ilkelerinin ortaya konulduğu bir coğrafya.
Şimdi birkaç soru çözelim bunlarla ilgili. Şimdi diyor ki Ümit Burnu'nu keşfeden nokta nokta kişidir. Ümit Burnu yoluyla nokta noktaya ulaşan ilk denizci ise nokta noktadır. 1'e kim gelecek? Ümit Burnu'nu kim buluyordu? Bartolomeu Dias. O zaman ya Ceyhan'dır cevabım ya da kimdir? Edirne. Bakalım. Ümit Burnu yoluyla Çin'e ulaşan Magellan mı? Hindistan'a ulaşan Vasco da Gama mı? Tabii ki Ümit Burnu'ndan geçerek Hindistan'a Hint Deniz yolunu buluyor ve kim ulaşıyordu? Vasco da Gama ne yapıyordu? Ulaşıyordu. Cevabım Ceyhan. Burada da diyor ki aşağıda beşeri coğrafyanın dallarından bazılarının yararlandığı bilim dallarının tanımı verilmiş. İstatistik, sayı bilimi. İlkelerini olasılık kuramından alarak eldeki verileri grafik ve sayı biçiminde değerlendiren bilim dalıdır. Jeopolitik ise bir devlete veya bir bölgede uygulanan politikayla o yerin coğrafyası arasında ilişkiyi inceleyen bir bilim dalıdır. Buna göre bu bilim dalları aşağıdaki seçeneklerde verilen beşeri coğrafya, bakın, dallarından hangisiyle ilgilidir? Şimdi jeopolitik ne demekti? Siyasi coğrafya değil mi? Bak, siyaset. Bulunduğun yerin önemli bir konumu değil mi? O zaman cevabım ya Ceyhan'dır ya da kimdir? Edirne'dir. Peki karşısında istatistik diyor. Şimdi istatistik yerleşme coğrafyasında mı daha çok kullanılır? Nüfus coğrafyasında mı? Gençler tabii ki nüfus coğrafyasında. Nüfus artmış mı? Azalmış mı? Nüfusun gidişatı nasıl? Bütün istatistiki verilerden ki günümüzde mesela TÜİK değil mi? Bunları yapıyor. Bu veriler toplanır, istatistiki olarak nüfus coğrafyasında kullanılır. Burada neyden bahsetmiş? Yukarıdaki bazı özellikleri verilen coğrafya biliminin tarihi gelişim dönemi hangisidir diyor. İlk çağ mı, yeni çağ mı, yakın çağ mı, orta çağ mı, Osmanlı'da coğrafya mı diyor. Ne diyor? Coğrafi olayları olguların sebep ve sonuçlarıyla karşılaştırmalardan bahsediyor, değil mi? Bak, Alman bilim adamlarının ön plana çıkmasından bahsediyor. Kozmos adlı eserinden bahsediyor. Mesela kimden? Von Humboldt'tan bahsediyor. Bak, Karl Ritter'den ne yapıyor? Bahsediyor. Ratzel'den ne yapıyor? Bahsediyor. Vidal de Blanche'dan bahsediyor. Bunları az önce gördük. Hangi coğrafyanın içerisine giriyordu? Günümüz coğrafyasının temelinin atıldığı yakın çağda coğrafya. Evet gençler, Erhan Hoca'yla coğrafyada kalın. YouTube ve Instagram'da iyi çalışmalar diliyorum hepinize.